Evet, basit hakaret noktasında yani izleyenlerimize şunu tavsiye edebiliriz. Gerek sosyal medyada gerek çarşıda, pazarda, trafikte herhangi bir hakarete maruz kaldıkları anda
Tabii. Tabii. Tabii.
soruşturmayı kendilerinin yapması, başlaması için kendilerinin başvuru yapmaları gerekiyor ve 6 aylık bir süre içerisinde.
Tabii, savcılıklara tabii. 6 aylık bir süre. Buna dikkat etmek gerekiyor.